Adak yerine getirmenin önemi. Bir gün genç bir delikanlı ağır bir hastalığa yakalandı. Annesi her gece uykusuz, iki gözü, iki çeşme oğlunun başında dua ediyor, Allah'tan ona şifa vermesini diliyordu. Bir gün eğer oğlum iyileşirse yedi gün boyunca canlı olarak mezara girmeyi Allah'a adadım diye yemin etti. Günler geçerken kadın neredeyse ümidini yitirdiği bir anda delikanlı birden iyileşiverdi. Kadın bu duruma sonsuz sevinçle Allah'a şükretti. Fakat verdiği zor ve tehlikeli adağı yerine getirmeye yanaşmıyordu. Bir gece rüyasında meçhul bir ses sert bir ifadeyle kadına şöyle seslendi. Oğlun iyileşti. Şimdi adağını yerine getirmen lazım. Yoksa Allah'ın musibetleri bitmez. Daha büyük bir belayla karşılaşacaksın. Kadın Allah'a verdiği sözden kaçamayacağını anlayınca oğlunu yanına çağırarak durumu anlattı ve dedi ki, şimdi git bana mezar biçiminde bir kuyu kaz. Allah'a verdiğim sözü yerine getirmek için yedi günlüğüne o kuyuya gireceğim. Eğer yaşayacak günlerim varsa yedi günün sonunda çıkarım ve tekrar burada oluruz. Yok eğer vadem dolmuşsa o mezarda kalırım. Oğlu mezar şeklinde bir kuyu hazırladı ve annesi de canlı olarak adak borcunu ödemek için kuyunun içine girdi. Kadın kuyuda Allah'a şöyle dua etti. Ulu Allah'ım, bütün gücümle ve imanımla sana verdiğim sözü yerine getirmek için buradayım. Beni bu dar kuyuda her türlü kazadan koru. Duası biter bitmez kuyunun etrafında bir delik açıldı ve içeriye ışık süzüldü. Az sonra bu delik genişleyip bir pencere halini aldı. Kadın dışarıya baktığında ışıklı, renkli, akarsularla dolu yeşillik içinde bir bahçe gördü. İki kadın bu güzel bahçede ilerleyerek ona doğru yaklaşıyordu. Kadınlar ona seslendiler. Ey dünyalı kadın, aziz misafirimiz, kuyudan çık ve şu güzel bahçeye gel. Kadın büyük bir sevinçle kuyudan çıkarak içinde kuşların ötüştüğü, akarsuların çağladığı o güzel bahçeye girdi. Üç kadın bahçenin ortasındaki büyük bir havuzun yanında oturdular. Kadın yanındaki iki kadını meraklı gözlerle süzdü. Kadınlardan birinin başında renkli bir kuş kanatlarıyla onu yelpazeliyordu. Diğer kadının başına ise sert gagalı bir kuş konmuş, gagasıyla kadının saçını durmadan yoluyordu. Dünyalı kadın önce kuşun yelpazelediği kadına dönüp sordu. Bu yüksek dereceye hangi iyilik sayesinde ulaştın? Kadın cevap verdi. Dünyada iken sevgili bir kocam vardı. Onun her sözünü dinlerdim. Bu itaatim sayesinde bu dereceye ulaştım. Dünyalı kadın bu kez başını yolan kuşun işkence ettiği kadına dönüp sordu. Peki sen ne kötülük ettin ki bu kuş sürekli başını oyuyor? Kadın derin bir iç çekerek konuştu. Ben aslında iyi bir insandım. Dünyada Allah'a karşı görevlerimi yerine getirdim. Birçok kişiye iyilik ettim. Herkes benden memnundu. Ancak bazen kocamın emirlerine uymuyordum. Şimdi halimi görüyorsun.
Allah Yüce Celle Celaluhu bana bu yeşil bahçede kalma izni verdi. Ancak kocamı memnun etmediğim için başımı oyup duran bu kuşun işkencesine mahkumum. Ne olur sana yalvarıyorum. Sen dünyaya döneceksin. Kocamın adını ve oturduğu yeri sana söyleyeyim. Ona durumumu anlat ve ondan rica et ki hakkını helal etsin. Ben de bu işkenceden kurtulayım. Yedi gün dolduğunda bahçedeki kadınlar dünyalı kadını kuyusuna geri götürdüler. Tam o sırada mezarın başından kazma sesleri geliyordu. Oğlu yedi gün önce canlı olarak mezara koyduğu annesini kurtarmak için gelmişti. Kadın kuyudan çıktı ve adak borcunu yerine getirmişti. O gün birçok kişi uzaktan yakından onu ziyarete geldi. Ziyaretçiler arasında öbür dünyada kuşun işkence ettiği kadının kocası da vardı. Kadın adamın ölen eşinin çektiği işkenceyi anlattı. Bunun üzerine adam ölü eşine hakkını helal etti. O gece kadın rüyasında işkence çeken kadını gördü. Kocası hakkını helal etmişti ve kadının azabı son bulmuştu. Kadın dünyalı kadına teşekkür ediyor ve ona dualar ediyordu. Allah Yüce Celle Celaluhu tüm Müslüman kadınları iffet yolundan ayırmayarak Allah'ın emrettiği gibi kocalarına itaat edenlerden eylesin. Amin. Bu kıssadan çıkarılacak nice ibretler, nice hikmetler var. Anlatılanlar geçip gitmesin, kalbimize işlesin, hayatımıza yön versin. Dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için Allah sizden razı olsun. Eğer bu kıssadan bir fayda aldıysanız bir kardeşinizle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak diğer kıssalardan da haberdar olabilirsiniz. Dualarınızda yer bulmak dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Kırık testi ve bilinmeyen hikmet. Bir zamanlar küçük bir köyde yaşayan Halil adında bir adam vardı. Halil'in görevi köy meydanındaki büyük çeşmeden su taşımaktı. Günün ilk ışıklarıyla yola çıkar, omzuna asılı iki büyük testiyi bir sopaya bağlar ve köyün ihtiyaçlarını karşılardı. Ancak Halil'in kullandığı testilerden biri kusurluydu. Yan tarafında büyük bir çatlak vardı. Bu çatlak yüzünden Halil köye ulaşana kadar testinin içindeki suyun neredeyse yarısı yola dökülürdü. Bir sabah kırık testi dile geldi. Halil'in sabırla taşıdığı testi mahcubiyet içinde şöyle dedi. Efendim, senden özür dilemek istiyorum. Beni yıllardır taşıyorsun ama gördüğün gibi ben kusurluyum. Suyu tam tutamıyorum. Her defasında emeğin boşa gidiyor. Diğer testiye bak, o her zaman tam dolu su taşıyor. Bense yarı boş kalıyorum. Lütfen beni değiştir. Halil gülümseyerek kırık testiye baktı, onunla konuştu. Benim sevgili testim, senin fark etmediğin bir şey var. Gel, bugün yol boyunca dikkatlice etrafına bak. O sabah Halil çeşmeden köye doğru yavaşça yürüdü. Testi yolda sol tarafına bakmaya başladı. Gözleri hemen güzel bir detay fark etti.
Yolda rengarenk çiçekler vardı. Çiçekler yalnızca çatlak olan testinin tarafında yetişiyordu. Diğer tarafta ise çıplak toprak vardı. Halil durdu ve testiye dedi ki, "Yıllardır senin çatlağını biliyorum. Ama bunu bir kusur olarak görmedim. Sana yakın olan yola çiçek tohumları serptim. Çatlağından akan su bu çiçekleri suladı. Şimdi köy meydanına vardığımda bu çiçekleri topluyor, insanlara hediye ediyorum. Senin sayende köyümüz güzelleşiyor." Testi utancını unuttu ve Halil'in iyiliğine hayran kaldı. O günden sonra kusuruna rağmen kendini daha değerli hissetti. Halil ise şunu söyledi. Unutma, Allah bizi kusurlarımızla yarattı. Ama her kusurun ardında bir hikmet saklıdır. Biz yeter ki bu hikmeti anlayalım. Bu kıssada geçen her söz belki de sana özel bir mesajdı. Kalbine dokunduysa bil ki bu bir rahmet vesilesidir. Dinleyip vakit ayırdığın için Allah razı olsun. Hayra vesile olmak istersen bu kıssayı sevdiklerinle paylaş. Kanalımıza abone ol, birlikte daha nice hikmetli yollarda yürüyelim. Selam ve dua ile.
Çölde yolunu kaybeden alim ve cevizin hikmeti. Hicaz topraklarında ilmiyle meşhur bir alim olan Malik adında bir adam yaşardı. Malik, derin bilgisi, hikmetli sözleri ve insanlara doğru yolu göstermesiyle herkesin sevdiği biriydi. Ancak Malik'in kalbinde bir soru vardı. İnsanların kaderi nasıl şekillenir? Allah bir insana zor bir sınav verirken onun bu sınavı geçip geçmeyeceğini bilir. Ama bunun hikmeti nedir? Bu kaderin sırrını kavrayabilir miyim? Bu düşüncelerle Malik bir gün yalnız başına bir yolculuğa çıkmaya karar verdi. Amacı çölde inzivaya çekilip Allah'ın hikmetine dair daha derin bir anlayış kazanmaktı. Yanına sadece bir su tulumu, birkaç ekmek, küçük bir torba ceviz aldı. Çöl sıcaktı. Rüzgar kumları önüne katıp gökyüzüne savuruyordu. Malik yola koyulmadan önce dua etti. Rabbim, bana doğruyu ve hakikati göster. Kalbimi senin hikmetine aç ve beni yalnız bırakma.
Yolculuğun ilk birkaç günü her şey yolundaydı. Ancak ilerleyen günlerde Malik'in suyu ve yiyeceği tükenmeye başladı. Kum tepeleri arasında yolunu kaybetmişti. Güneşin kavurucu sıcağı altında bitkin düşmüştü. Malik bir kayanın altına oturdu ve kendi kendine mırıldandı. Ey Allah'ım, sen ki beni bu yola çıkardın, beni yalnız bırakmazsın. Ama şu an kalbim o kadar karışık ki sana güveniyorum ama sınavının ağırlığı beni eziyor. Tam bu sırada cebindeki ceviz torbasını fark etti. Elini torbaya daldırdı ve birkaç ceviz çıkardı. Bir ceviz kabuğunu kırıp içini yemeye çalışırken kabuğun ne kadar sert olduğunu fark etti. Kendi kendine konuştu. Bu kabuk da çok sert. Tıpkı benim üzerimdeki bu sınav gibi. Ama içinde lezzetli bir öz var. Belki bu da Allah'ın bir işaretidir. Malik, cevizi yerken bir fikirle doldu. Belki de hayatın sırrı bu kabuğun içindedir. Zorluklar dış kabuk gibidir, serttir ve kırması zordur. Ama sabırla kırdığında içindeki nimeti görebilirsin. Malik yavaş yavaş gücünü toparladı ve yürümeye devam etti. Ancak kısa süre sonra yere yığıldı. Tam umudunu kaybetmek üzereyken uzaktan bir deve kervanı gördü. Kervanın sahibi onun haline acıdı ve yanına yaklaşıp ona su verdi. Malik suyu içerken adama şöyle dedi: Ey yabancı! Beni kurtardığın için Allah seni mükafatlandırsın. Ama bu sadece bir tesadüf müydü? Yoksa Rabbim mi seni gönderdi? Adam güldü ve şöyle dedi: Hiçbir şey tesadüf değildir. Ben bu yoldan nadiren geçerim. Ama bugün bir şey beni buraya yönlendirdi. Kalbime bir his doğdu. Bu yoldan git. İşte şimdi seni buldum. Malik Allah'a şükretti. Kervanla birlikte yola devam ederken yolda daha birçok insanla tanıştı. Bu insanlar zor zamanlardan geçmiş ve Allah'a sabırla dua ederek zorlukların üstesinden gelmişlerdi. Malik onların hikayelerini dinledikçe kalbindeki sorulara cevaplar bulmaya başladı. Malik birkaç hafta sonra sağ salim evine döndü. Ancak bu yolculuk onu tamamen değiştirmişti. Artık kaderin sırrını daha iyi anlıyordu. İnsanların zorluklarla sınanmasının bir amacı olduğunu, her sınavın sonunda bir hikmet ve ödül saklı olduğunu fark etmişti.
Bir gün Malik, talebelerine bu yolculuktan öğrendiği dersleri anlatırken eline bir ceviz aldı. Cevizi öğrencilerine göstererek dedi ki, hayat işte bu ceviz gibi. Zorluklar bizi çevreleyen sert kabuklardır. Allah bu kabuklarla sabrımızı, direncimizi ve imanımızı sınar. Ama sabredenler ve inancını kaybetmeyenler sonunda cevizin özüne ulaşır. İşte o, öz Allah'ın rahmetidir. Talebeleri bu sözleri büyük bir dikkatle dinlediler. Malik ise o günden sonra daha da büyük bir alim olarak anılmaya başladı. Artık insanlara sadece bilgi değil, yaşanmış hikmetlerle dolu öğütler veriyordu. Kıssalar sadece anlatılmaz, yaşanır. Hissedene, düşünene yol olur. Gönlünü ayırıp dinleyen herkesten Rabbim razı olsun. Bu manevi yolculuğun bir parçası olmak istersen abone olmayı unutma. Sevdiklerinle paylaş ki hayır çoğalsın, hikmet yayılsın. Bir sonraki kıssada buluşmak duasıyla, selam ve dua ile.
Zikrin değeri ve Allah'ın cevabı. Adamın biri geceleri sürekli Allah'ı zikrederdi. Bütün gecesi zikir ve tefekkür içinde geçerdi. Zikir kalbine yerleşmiş ve gönlüne tat vermişti. Bir gün şeytan bu adama yaklaştı ve şöyle bir vesvese verdi. Bu kadar uzun zamandır Allah'ı zikrediyorsun. Peki Allah sana bir kere olsun buyur kulum dedi mi? Zikrinin karşılığını aldın mı? Madem sana bir karşılık verilmiyor, sen bu halinle ve kara yüzünle ne zamana kadar Allah diyeceksin? Bu vesvese adama tesir etti. Kalbi karıştı ve onu gerçek zannetti. Demek ki ben Allah'ı zikretmeye layık bir kul değilim. Bana karşılık verilmiyor diyerek zikri bıraktı ve uyudu. O gece rüyasında Hazreti Hızır'ı gördü. Hazreti Hızır ona sordu. Allah'ı zikretmeyi niçin terk ettin? Zikirden niçin pişmanlık duydun? Adam cevap verdi. Ben sürekli Allah Allah diye zikrettim. Fakat bir gün olsun Allah'tan buyur kulum diye bir karşılık duymadım. Bu işe layık olmadığımdan ve Allah'ın kapısından kovulmaktan korkuyorum. O zaman Hazreti Hızır adamı şöyle uyardı. Senin Allah Allah demen, onun buyur kulum demesidir. O seni zikretmese sen onu hiç zikredemezdin. Senin ona kavuşma arzusuyla çırpınman onun sana verdiği bir cezbedir. O seni sevmese kendi yolunda koşturmazdı. Senin Allah'tan korkun ve ona duyduğun aşk onun sana lütfudur. Sen her Ya Rabbi diye inlediğinde o da sana yönelir, seni dinler ve karşılık verir. Allah bir kulun kalbini bağlarsa o kul Allah'ı zikredemez. Allah yolunu açmazsa kul dua edemez.
Eğer başına gelen bir dert içinde Allah diyorsan, bu derdi o sana kendisini zikrettirmek için vermiştir. Gaye seni kendisiyle meşgul etmektir. Korkma, Allah de. Zikre ve duaya devam et. Hiçbir zikir ve dua karşılıksız kalmaz. Zerre kadar bir amel dahi zayi olmaz. Allah Firavun'a mal verdi, dert vermedi. O da hiç inleyip zikretmedi. Allah'ı zikrettiren dert onu unutturan maldan ve sıhhatten daha hayırlıdır. Kalp ya dertle ya da muhabbetle Allah der, Allah'a yönelir. Kul bilmese de böyledir. Onu severek zikredenler şükretmiş olur, mükafat alır. Yüce Allah'ı zikretmenin mükafatı Allah katında zikredilmek ve sevilmektir. Adam uyandığında kendisine gelmişti. Hemen zikre başladı ve bir daha şeytanın vesvesesine kanmadı. Bu kıssadan çıkarılacak nice ibretler, nice hikmetler var. Anlatılanlar geçip gitmesin, kalbimize işlesin, hayatımıza yön versin. Dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için Allah sizden razı olsun. Eğer bu kıssadan bir fayda aldıysanız bir kardeşinizle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak diğer kıssalardan da haberdar olabilirsiniz. Dualarınızda yer bulmak dileğiyle. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Anne hakkı ve helallik dilemenin önemi. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla oturmuş sohbet ediyordu. Bir kadın sahabe telaşla Resulullah'ın huzuruna girerek, "Ya Resulallah, kocam ölüm döşeğinde, belki biraz sonra ölecek. Yanında kelime-i şehadet getirdiğimi anladığı halde kendisi şehadet kelimesini getiremiyor. Kocamın imansız gitmesinden korkuyorum. Bu konuda yardımınızı bekliyorum," dedi. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Kocan sağlığında ne gibi kötü davranışlarda bulunurdu?" diye sordu. Kadın, "Kocamın hiçbir kötü ameli olmadı. Namazını kıldı ve ibadetlerini noksansız yerine getirmeye çalıştı," dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tekrar sordu. "Kocanızın dünyada kimi var?" Kadın, "İhtiyar bir annesi var," dedi. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadının kocası Alkama'nın annesini huzura çağırdı. Hazreti Alkama'nın annesi geldiğinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Oğlun sana karşı nasıl davranır? Oğlundan memnun musun?" diye sordu. Alkama'nın annesi, "Ya Resulallah, oğlum evleninceye kadar çok iyi muamele ederdi. Evlendikten sonra hanımını dinlemeye başladı. Bana hor bakmaya başladı. Hatta son zamanda evini bile ayırdı. Ben de üzüldüm," dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaşlı kadına, "Oğlun ölüm döşeğinde, hakkını helal etmediğin takdirde cehennem azabı çekecek," dedi. Kadın ise, "Hakkımı helal etmem ey Allah'ın Resulü," dedi. Alkama hala şehadet kelimesini getiremiyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadının annelik şefkatini harekete geçirmek için orada bulunanlara "Bana biraz odun hazırlayın" diye emir verdi. Kadın hayretle "Odunu ne yapacaksın ya Resulallah?" diye sordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Oğlunu yakacağım, zira yarın cehennemde yanacağına cezasını burada çeksin" buyurdu. Kadın dayanamadı. "Oğlumun gözümün önünde yanmasına razı olamam. Ya Resulallah, ona hakkımı helal ediyorum" dedi. Murat hasıl olmuştu. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bilal-i Habeşi Hazretlerini göndererek "Git bakalım Alkama ne haldedir?" buyurdular. Bilal-i Habeşi Alkama'nın yanına varıp şehadet kelimesini telkin ettiğinde Alkama'nın dili açıldı. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyerek ruhunu Allah'a teslim etti. Her kıssa kalbe düşen bir tohumdur. Onu sulayan ise düşünmek, ibret almaktır. Dinlediğiniz, gönül verdiğiniz için Rabbim sizden ebeden razı olsun. Bir fayda gördüyseniz başkalarının da istifadesi için paylaşmayı ihmal etmeyin. Abone olarak bu manevi yolculukta bize eşlik edebilirsiniz. Rabbim sizi salihlerle beraber eylesin. Esselamü aleyküm ve rahmetullah.
Kibirli tüccarın tövbesi. Bir zamanlar Arabistan'ın kızgın kumlarında ticaretle uğraşan bir adam yaşardı. Bu adamın adı Haris'ti. Haris, zengin bir tüccardı ama kalbi iman konusunda zayıftı. Allah'a inancı vardı ama sık sık kendi gücüne güvenir ve kazandıklarını yalnızca kendi çabalarının sonucu sanırdı. Bir gün Haris, yanında develerle büyük bir kervanla ticaret yapmak üzere yola çıktı. Çöl sıcaktı, kum tepeleri sanki sonu gelmeyecek bir deniz gibi uzanıyordu. Haris ve kervanı birkaç gün boyunca yola devam etti. Ancak bir gece ansızın bir kum fırtınası patladı. Kum fırtınası o kadar şiddetliydi ki Haris ve adamları yollarını kaybettiler. Fırtına dindiğinde Haris bir baktı ki kervanı tamamen kaybolmuş, develer dağılmış. Kendisi yalnız başına çölün ortasında kalmış, ne yiyecek ne de su kalmıştı. Hayatta kalmak için tek başına mücadele etmek zorundaydı. Günlerce çölde yürüdü. Ayakları yandı, dudakları kurudu. Güçsüz düştü. Bir gün artık tamamen tükenmişken yere diz çöktü. Başını gökyüzüne kaldırarak bağırdı. Ey Allah! Eğer gerçekten varsan ve güçlüysen beni kurtar. Neden beni bu hale düşürdün? Servetim vardı, kervanım vardı. Şimdi ise bir avuç kumun ortasında ölüme terk edildim.
Haris'in bu sözleri onun kalbindeki kibri ve Allah'a olan güvensizliğini gösteriyordu. O sırada yavaşça ilerleyen bir rüzgar onun önüne küçük bir dikenli bitkiyi taşıdı. Haris bitkiye bakarak düşündü. Bu çölde hiçbir şeyin büyümemesi gerek. Ama bu bitki nasıl burada yaşayabiliyor? Sonunda bitkinin köklerini kazmaya başladı. Toprağın altına indikçe küçük bir su kaynağı buldu. O an Allah'ın bir işareti olduğunu düşündü ve kalbinde bir his belirdi. Bu bitkiyi buraya koyan kimse beni de burada unutmadı. Belki bu bir mesajdır. Haris o küçük su kaynağından içti ve gücünü topladı. Ancak hala kurtuluş yolu bulamamıştı. Su kaynağının yanında birkaç gün geçirdi ve her gece Allah'a dua etmeye başladı. Ey Allah! Bu bitkiyi bana gönderdiğin gibi bana bir yol göster. Bir gece rüyasında bir ses duydu. Ses ona şöyle diyordu. Ey Haris! Sen güç ve zenginliğinle övünürdün. Ama senin Rabbin seni unutmadı. Çölde bir yol vardır. Onu bulman için sabretmelisin. Ancak kurtuluşun sadece Rabbinin lütfuyla olacaktır. Haris uyandığında bu rüyadan çok etkilenmişti. Çevresine dikkatle bakmaya başladı ve uzaklarda ince bir patika fark etti. Patika boyunca ilerlerken birkaç gün sonra bir vaha buldu. Orada hem suya hem de yiyeceğe ulaştı. Vahada başka tüccarlar vardı ve Haris onların yardımıyla şehir yolunu buldu. Haris çölden sağ çıkmayı başarmıştı ama artık eski Haris değildi. Çöl onu hem beden hem de ruh olarak değiştirmişti. Şehre vardığında servetini fakirlerle paylaşmaya başladı ve her fırsatta Allah'a şükrederek dua etti. İnsanlara şöyle derdi. Ben çölde kaybolduğumda Allah'ı buldum. Meğer O her zaman yanımdaymış. Beni sınadı ve sonunda kalbimi temizledi. Her kıssa kalbin derinliklerine inen bir nasihat gibidir. Dinleyene, anlayana ve hayatına taşıyana ne mutlu. Vakit ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederim. Rabbim her adımınıza bereket versin. Daha fazla kıssa ve ibretli hikaye için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rabbim kalbinizi nur, ömrünüzü huzur ile doldursun. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.